Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Soner Hocanız. Bugün türevde maksimum minimum problemlerini işliyoruz. Bu konu oldukça önemli bir konu. Çünkü her yıl mutlaka bir tane soru bu konudan geliyor. Derslerimi dikkatli dinlerseniz buradan soru kaçıracağımızı düşünmüyorum açıkçası. İki tane dersimiz olacak. Birinciden sonra mutlaka ikinci ders videosunda izlemeyi unutmayın derim. Bu arada dersin PDF'ini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Derse başlamadan önce çıktısını alabilirseniz dersi benimle PDF üzerinden götürürsünüz diye düşünüyorum. Şimdi maksimum minimum problemlerine geçelim isterseniz. Şimdi maksimum minimum problemlerinde amaç istenilen ifadeyi tek değişkene çevirip birinci mertebeden türevini sıfır yapan değeri istenilen de yerine yazarak max veya min değerini bulmaktır. Şimdi bir daha toparlayalım şu cümleyi. İfadeyi tek değişkene çevirmeye çalışıyoruz. Yani amacımız bir tane fonksiyon üretmek. Bu fonksiyonun biz birinci mertebeden türevini istiyoruz. Şimdi karşımıza bir tane fonksiyon çizdik. Şimdi ben birinci mertebeden türevini sıfır yapan değerleri gösterdim. Buraları galiba ekstremum noktalar. Yani yerel maksimum ve yerel minimum noktaları. Bak söylemesi bile aynı aslında. Biz ne buluyoruz? Maksimum veya minimum değerlerini buluyoruz. İşte bu sayede de ifadenin alabileceği en büyük ya da en küçük değeri buluruz ki maksimum minimum problemlerindeki amaç budur zaten. Yani biz ne yapıyoruz? Bize verilen ifadeyi tek değişkene çeviriyoruz. Daha sonra onun türevini alıp sıfırlıyoruz. O değeri de istenilen de yerine yazdık mı bizden istenilen ifadeyi bulmuş oluyoruz. Şimdi bu anlattığımın üzerine birinci soruya bir bakalım isterseniz. Demişiz ki 2x artı y 20, buna göre demiş çarpımının alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi ben a eşittir x çarpı y diyeyim. Şu an x çarpı y iki tane değişken. Benim bunu tek değişkene çevirmem lazım. Şurada bir tane info vermiş. 2x artı y eşittir 20. Mesela ben burada y eşittir 20 eksi 2x diyebilirsem aslında ve gidip de onu burada yerine yazarsam ne olmuş olur? X çarpı 20 eksi 2x olmuş olur ki aslında benden istediği ifadeyi tek değişkene çevirmiş olurum. Tamam, bundan sonrası anladığınız üzere. O zaman ne yapıyoruz? Bunu bir dağıtalım önce. 20x eksi 2x kare. Şimdi istenilen tek değişkende. Şimdi ne yapıyoruz? Türevini alıyoruz. 20 eksi 4x. Türevini sıfıra eşitliyoruz. X kaç çıktı güzel kardeşim? 5 çıktı mı? Sen şimdi bu 5 değerini istenilen de yerine yazarsan işte sen o zaman neyini bulmuş olursun? Maksimum değerini bulmuş olursun. Şuraya 5 yazalım. 5, 5. O zaman ne yaptı? 5 çarpı burası 10. 20'den 10 çıktı 10. O zaman A'nın alabileceği maksimum değer kaç gelmiş oldu? 50 gelmiş oldu diyebiliriz.
Gibi. Mantık bu. Ama bu tabii biraz zorlaşacak. Şimdi biz en son geometrik yorum dersinde şöyle bir şey söylemiştik. Verilen fonksiyonun grafiğini alelade çizseniz olur. Yani kabataslak bir grafik çizsek yeterli. Ama maksimum minimum problemlerinde bize verdiği fonksiyonun koordinat düzleminin üzerindeki yerini bulmamız lazım. O yüzden de fonksiyon grafiklerine hakim olmamız lazım. Şimdi bana demiş ki y eşittir 4 bölü x eğrisinin, şimdi bir tane ben bu eğriyi çizeyim önce. Ne demek istediğini koordinat düzleminde anlamaya çalışayım. Şimdi şöyle bir tane eğri var. Yalnız bu bizim fizikteki basınç hacim grafiği gibi. Yani ne basınç negatif olur ne hacim negatif olur. Ama biz fonksiyondan bahsettiğimize göre bu fonksiyonun bir parçası da aslında şöyle bir parçası daha var. Şimdi diyor ki eğrisinin orijine en yakın iki noktası. Şimdi orijin burası olduğuna göre en yakın iki noktası biri burada olsun biri burada olsun. Zaten bu arkadaşlar simetrikler birbirlerine. Benden ne istiyor? Bu iki nokta arasındaki uzaklığın minimum değerini istiyor. Buraya A dedim, buraya B dedim. Şimdi simetrik olduğuna göre bu iki parçanın uzunluğu birbirine eşittir. Şurası da orijin, O noktası. Eğer ki ben AO'yu bulabilirsem iki katını alır, ifadenin alabileceği en küçük değeri bulurum. Şimdi normalde parabolde, fonksiyonda, analitik geometride hep ne yapmaya çalışıyoruz? Üzerindeki noktanın koordinatlarını bulmaya çalışıyoruz. Bu eğri üzerindeki bir nokta. O zaman mesela sallasam A'ya 4 bölü A desem, apsisi A ise ordinatı 4 bölü A gelecek. Bu noktada 0'a 0 yani orijin. O zaman AO arasındaki uzaklık iki nokta arasındaki uzaklık formülü. Neydi? X1 eksi x2'nin yani x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi. O zaman direkt sorudan yürüyelim. A eksi 0'ın karesi artı 4 bölü A eksi 0'ın karesi. Yani düzeltirsek bunu A kare artı 16 bölü A kare geldi. Şimdi tek değişkende ifademiz türevini alıp 0 eşitleyeceğiz. AO'nun türevini alıyorum. Köklü ifadenin türevi içinin türevi. O zaman buraya 2A. Şimdi bu eksi 2 buraya gelse ne oldu? Eksi 32 bölü A küp oldu. Alt tarafta 2 kök tekrardan A kare artı 16 bölü A kare. Şimdi güzel kardeşim, sen köklü ifadenin türevini aldın. 0'a eşitledin. Senin ifadeni 0 yapan değer burasıdır. Yani kökün için türevini 0 yapan değer senin ifadeni 0 yapar. O zaman 2a eksi 32 bölü a küp eşittir 0. Buradan 2a eşittir 32 bölü a küp.
A üzeri 4 eşittir 16. A buradan kaç geldi? 2 geldi. Yani bu noktanın apsisi 2'ymiş. Buraya yazarsak bu da 2. O zaman bu iki nokta arasındaki uzaklık. Şuradan bir üçgen yaptım. Burası 2, burası 2. O zaman hipotenüsüne ne kaldı? 2 kök 2. Burası da 2 kök 2 yapar. O zaman AB'nin alabileceği en küçük değer 4 kök 2 birim gelir diyebiliriz. Yani ne yaptım? Önce fonksiyon ürettim. Bu konunun esası fonksiyon üretmek. Ürettiğiniz fonksiyon tek değişkenli olacak. Siz de onun türevini sıfırlayacaksınız. Yani çat diye ne yapamayacaksınız? Ha, bunun sonucu 3'tür 5'tir diyemeyeceksiniz. Sizin amacınız bir tane fonksiyon üretmek. Üçüncü soruda bana demiş ki x kare eksi 9x artı 20 parabolü üzerinde bir noktanın koordinatları toplamının alabileceği en küçük değeri bulunuz. Şimdi bir tane eğri var. Bu eğri üzerinde bir tane nokta var. Noktanın koordinatlarını sıkıyorum. A desem a kare eksi 9a artı 20 yapar. Vatandaş benden ne istiyor? Bir noktanın, aha bir nokta. Koordinatları toplamı. Yani senden bu arkadaşla bu arkadaşı toplamını istiyor. O zaman biz oraya t diyelim. A kare eksi 8a artı 20 yaptı. İşte bu ifadenin alabileceği en küçük değeri soruyor. O zaman ne yapıyorduk? Türevini alıyorduk. 2a eksi 8. Türevini 0 eşitliyorum. A kaç geldi? 4 geldi. O zaman sen a'yı istenilen de yerine yazarsan ifadenin alabileceği en küçük değeri bulursun. 4 verdim. 16 eksi 32 artı 20'den t'miz kaç geldi diyebiliriz. Eksi 16 20 daha 4 geldi diyebiliriz ki bu da ifadenin alabileceği en küçük değerdir arkadaşlar. Şimdi geldik dördüncü soruya. Dediğim gibi grafik bilgimiz bizim için önemli. Dik koordinat düzleminde iki köşesi x ekseni üzerinde, diğer iki köşesi de parabol üzerinde bulunan ve bu parabol ile x ekseni arasında kalan dikdörtgenler çiziliyor. O zaman bu vatandaşın söylediği parabolü biz çizelim bir. Şimdi parabole baktığınızda şuradaki parabol x karenin katsayısı negatif. Yani kollar aşağı bakacak. Şurada bir 12 var. Şu 12 bu parabolün de yukarı 12 birim ötelendiğini söyler. O zaman benim parabolüm 3 aşağı 5 yukarı şöyle bir şey. Şimdi vatandaş diyor ki iki köşesi x ekseni, iki köşesi de parabol üzerinde olan bir tane dikdörtgen. O zaman ben buraya bir tane dikdörtgen yerleştireceğim. O zaman bunun alanının en büyük olmasını istiyorum. Parabolde de, fonksiyonda da, geometrik yorumda da, analitikte de hep nereden başlıyoruz? Soruya başlangıç yerimiz çok önemli. Parabolle dikdörtgenin kesiştiği şu nokta. Yani burasının apsisini A desem, aynı zamanda parabolün üzerinde olan bir nokta olduğu için parabolün denklemini sağlaması lazım. Yani o zaman 12 eksi a kare dedim ordinatına.
Şimdi hocam bu parabolün tepe noktası nerede? Y ekseni üzerinde. O zaman y ekseni simetri eksenidir. Yani bunun apsisi A ise burası da A'dır. O zaman bunun ordinatı da 12 eksi A kare geldi. Hocam çıktı galiba ya. En büyük alana sahip. O zaman ben alanı veren fonksiyonu üretiyorum. 2A çarpı 12 eksi A kare. Dağıt Soner. 24A eksi 2A küp. Tek değişkene indirdim mi? İndirdim. Devam ediyorum. Alanın türevini alıyorum. 24 eksi 6A kare 0 ise buradan A kare eşittir 4. A eşittir 2. Ya da A eşittir eksi 2 gelecek. Mantıklı. Bir tanesi burası, bir tanesi de burası. Burası 2 ise burası eksi 2'dir. Ben buradan baz aldım. Burası 2 o zaman. Peki bakın en büyük alana sahip dikdörtgenin çevresini soruyor. Bizden ama hala şeyi istiyor. Yani alanın maksimum olmasını istiyor. Dikdörtgenin de çevresini soruyor. O zaman çevre iki tane kısa kenar artı uzun kenar. 2 burası, 2 de burası. O zaman burası kaç yaptı? 4 yaptı şurası. Yüksekliği de 2 verirsek şuraya. 2'nin karesi 4. 12'den 4 çıktı. 8. O zaman çevresine geldi abicim. 2 çarpı 12'den 24 birim geldi. Ne yapabiliriz? Diyebiliriz. Başlangıç noktası bizim için çok önemli. Geldik 5. soruya. Bakın aynısının şekilli hali. Üniversite sınavında size grafiğini verip de sorabilir. Grafiğini vermeden de sorabilir. Grafiğini verirse ne ala? Adam benim adıma çizmiş. Grafiğini vermezse grafik çizmek zorunda kalırım. O yüzden de grafik bilgimiz olması gerekir. A ve B noktaları x ekseni üzerinde, C ve D de parabol üzerinde. Tamam. Pozitif ordinatlı yani yukarıda olacak. Dikdörtgen oluşturuluyor. Ben buradan başlarım bak, devamını okumuyorum. Buraya A yazdım. 27 eksi A kare dedim. Bu soru buraya gider. Hocam biraz önce de yaptım. Bunlar simetri ekseni, y ekseni. O zaman iki parçaya böler. Burası A ise burası da A. Burası da 27 eksi A kare geldi. Şimdi bakalım ne soruyor. Dikdörtgenlerden alanı en büyük olanın. O zaman alan. Alan nedir? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Yani ne yapar? 2A çarpı 27 eksi A kare. Ben genelde burada dağıtma yolunu tercih ediyorum. Çarpım türevi beni zorlar biraz. 54A eksi 2A küp. Sonra alanın türevini aldım. 54 eksi 6A kare eşittir 0. Aynı mantıkla A kare 9.
A buradan kaç geldi? 3 geldi. Sonra gideceğim alanda A gördüğüm yere 3 yazacağım. Şuraya yazsam 3, buraya yazsam 9, burası 18 geldi. O zaman 2 çarpı 3 çarpı 18'den 6 kere 18, 108 birim kare gelir. Sorumuzun cevabı arkadaşlar. İlk 5 soruyu tamamladık. Şimdi geldi 6. soruya. 6. soruda da yine aynı mantıkla yine parabol içinde bir tane ne vermiş? Dikdörtgen vermiş. Bunun maksimum olmasını istiyor. O zaman ben yine bu noktadan başlıyorum. Buraya A, buraya 27 eksi A kare diyorum. O zaman burası A, burası 27 eksi A kare. Ne yapacağım? Bu ikisini çarpacağım. 27 eksi A kare çarpı A. Yani 27A eksi A küp. Sonra alanın türevini alıyorum. 27 eksi 3A kare eşittir 0'dan A kare 9, A 3 geldi. Gidiyorum. Alanı bulmak için A gördüğüm yere 3 yazıyorum. Buraya yazabiliriz mesela. Alan o zaman ne geldi? 27 çarpı 3 81 eksi 27. Buradan da 54 birim kare bizim alanımız geldi diyebiliriz. Teknik hep aynı. O zaman ne yapıyoruz? Eğri ile dikdörtgenin, üçgenin neyse kesiştiği noktaya bakıyoruz. Geldik 7. soruya. Şimdi 7. soruda bir tane eğri vermiş. Eğrimiz y eşittir kök x eğrisi. Tamam. C'nin koordinatları 12'ye 0. O zaman burası 12. Yani şurası 12. Tamam. Üçgenin alanının alabileceği en büyük değer. Şimdi hiçbir şey bilmiyoruz. Ama Soner Hoca ne dedi size? Başlangıç noktanız önemli. Mesela ben burada gördüğüm zaman, ilk baktığım zaman başlangıç noktasını A diye tayin ettim. A noktasının koordinatlarını sallıyorum. Apsisine A dedim. Ordinatı kök A geldi. Şunun üstüne yazdım. Şimdi köklü ifadelerle pek uğraşmak istemeyiz türevde. O zaman gelin şöyle bir güzellik yapalım. Bunun geometrik yorumda da böyle bir şey söylemiştik. Bunun apsisine A kare diyelim. Niye hocam? Sen buraya A kare yaz ki kökten A diye çıksın orası. O zaman burası da A geldi. O zaman A noktasının apsisi şurası yapar. Orası da A kare geldi. Ordinatı da burası yapar. Orası da A geldi. İyi, güzel güzel. Yani ben üçgenin nesini buldum? Yüksekliğini buldum. Hocam burasına 12 demiştik. O zaman burası 12 eksi A karedir. Süper. O zaman bir kenarı bir kenarı yani dik kenarlarını bulduk. Şimdi sıra geldi alanını bulmaya. Alan A çarpı 12 eksi A kare bölü 2. Şimdi bunu düzenleyelim. 1 bölü 2 çarpı A'yı dağıtalım. 12A eksi A küp.
Şimdi ben bunun nesini alayım? Türevini alayım. 1 bölü 2 katsayı zaten. Onu bızıklamıyorum. 12a'nın türevi 12. Eksi a küpün türevi 3a kare. Bunu ne yapıyorduk? Türevini 0'a eşitliyorduk. O zaman şurası 0 gelir. A kare 4 gelir. A buradan 2 gelir. E o zaman yazalım yerine. Burası 2. A kare 4. 12'den 4 çıktı 8. O zaman bizim alanımız maksimum 2 çarpı 8 bölü 2'den 2'ler giderse 8 birim kare gelir diyebiliriz. Şimdi geldik 8. soruya. 8. soruda şimdi buradaki size anlatılan ifadeyi doğru anlamamız lazım. Yukarıdaki şekilde verilen parabol ile doğrusunu birleştiren ve y eksenine paralel olan şu AB'den bahsediyor. Bu AB'nin maksimum olmasını istiyor. O zaman bu AB o gördüğünüz aralıkta oynayan bir uzunluk. Yani burası da olabilir, burası da olabilir, burası da olabilir, burası da olabilir, burası da olabilir. Şimdi temsil olarak burası olsun. Şimdi ben o zaman bunun uzunluğunu bulmaya çalışayım. Şimdi bunun sonuçta yine şu nokta ve şu nokta bizim soruya başlangıç yerimiz. Şimdi mesela ben buraya A desem apsisine. Parabolün üzerinde olduğu için bunun y'si a kare gelir. Doğrunun üzerinde olduğu için x'e a verirseniz y'si ne geliyor buradan? Eksi 2a artı 12 geldi. Şimdi bizden bu uzunluğun en büyük, yani şu uzunluğun en büyük olmasını istiyor. Ne yapalım hocam? Şuradan şurayı çıkartalım. Yani A'nın ordinatından B'nin ordinatını çıkartalım. O zaman AB'nin uzunluğu eksi 2A artı 12'den A kareyi çıkarmakla bulunur. Bunun maksimum olmasını istiyor. O zaman ben bunun türevini alıyorum. Eksi 2, eksi 2A 0 eşitliyorum. A buradan ne geldi? 2A eksi 2, A eksi 1 geldi. Burası eksi 1 oldu. Tamam oldu. Niye? Çünkü x ekseni negatif tarafında. A'nın eksi 1 olması güzel. O zaman benden ne istiyor bu vatandaş? A noktasının ordinatını. Gel bakalım A noktasının ordinatına. Burası mı? Burası. A yerine eksi 1 yaz. O zaman ne geldi? 2 artı 12'den benim cevabım 14 geldi diyebiliriz. Şimdi geldik 9. soruya. Şimdi 9. soruda ne diyor? Bir tane KL doğrusunun denklemi bu. B noktası da KL doğrusu üzerinde. Buna göre bu dikdörtgenin alanı maksimum nedir demiş. Sanki biraz önceki şuradaki soruya benzemiyor. Parabol sorusuna benzemiyor mu? Yine ben buradan referans alarak bu noktayla başlasam. Bunun üzerinde hocam. Apsisine A desem. Burası A olsa. O zaman ordinatı eksi 4A artı 20 gelir. Yani apsisi A değil mi? Ordinatı da eksi 4A artı 20 gelir.
Tamam hocam. Alanı verdik, bulduk. Alanın bir kenarı, yani dikdörtgenin bir kenarı A, diğer kenarı eksi 4A artı 20. Dağıt hocam. Eksi 4A kare artı 20A. Türevini al hocam. Eksi 8A artı 20. 0 eşit de. Tamam. A eşittir 20 bölü 8. 4'e bölersek 5 bölü 2. Demek ki güzel kardeşim burası 5 bölü 2'ymiş. Yazalım şuraya 5 bölü 2. Şuraya 5 bölü 2 yazalım. Ne oldu? Eksi 4 çarpı 5 bölü 2 artı 20. Eksi 20 eksi 10 artı 20 10 geldi. O zaman burası da 10 geldi. Yani burası 10 geldi. Burası da 5 bölü 2 idi. Bizden ne istiyor? Alanı. O zaman 10 çarpı 5 bölü 2. 25 birim kare geldi. Anlaştık. Aynısı. Bir farkı yok. Şimdi bununla ilgili bir tüyo vereyim. Önemli. Bir tane üçgen çizdim. Bu üçgenin içerisine de bir tane dikdörtgen yerleştirdim. Bu dikdörtgenin alanının maksimum olması demek üçgenin alanının yarısıdır. Yani o üçgenin alanının yarısı size her zaman neyi verecek? Maksimum dikdörtgenin alanını verecek. Bak şimdi soruya geri dönelim. Bizim doğrumuz nerede? Burada. X'e 0 verirsen y'si kaç? 20. Y'ye 0 verirsen x'i kaç? 5. Hocam burada bir dik üçgen var. O zaman üçgenin alanı ne geldi? 20 çarpı 5 bölü 2. Yani 100 bölü 2'den 50 birim kare. Peki bu kızan benden ne istiyor? Dikdörtgen alanı kaçtır diyor. Hangi dikdörtgen? Şu dikdörtgen. Neyi demiştik biz burada? Yarısı mı demiştik? Yarısı demiştik. 50'nin yarısı kaç yaptı? 25. Cevap nerede? 25. Bir üçgenin içerisine çizilebilecek maksimum alanlı dikdörtgen üçgenin alanının yarısıdır. Nokta net. Bak şimdi. Şimdi tersten düşünelim. Üçgenin içerisine çizilebilecek maksimum alanlı dikdörtgen üçgenin yarısıydı. Tersten bakıyorum şimdi. Minimum üçgen alanı, yani bu dikdörtgeni içine alan minimum alanlı üçgen. Ne demeye çalışıyorsun öğretmenim? Sana diyorum ki bak şu üçgen de olabilir. Şu üçgen de olabilir. İşte bu üçgenlerden alanı en küçük olan dikdörtgenin alanının iki katıdır. Bak bu da önemli. Bu da önemli, o da önemli. Bir yıl sordular, dediler ki 3'e 4 noktasından, tabii buna benzer bir soru. 3'e 4 noktasından geçen ve negatif eğimli bir D doğrusu ile Şunu bir anlamaya çalışalım. Bir tane koordinat düzlemi var. 3'e 4 diye de bir nokta var. Bu noktadan geçen negatif eğimli. Negatif eğimli ne demek? Sola yatık demek. O zaman ben de sola yatık bir tane doğru çiziyorum. Bu doğrunun eksenlerle arasında bıraktığı üçgenin alanı minimum nedir demiş. Şimdi bu nokta kaça kaç kardeşim? 3'e 4 mü? Burası 3, burası 4. Peki. Aa hocam buranın alanı 12 birim kare. Şu üçgenin alanı, dikdörtgenin alanı. Evet. İşte bu dikdörtgeni içine alan minimum üçgen alanı ne gelmesi lazım? 2 katı gelmesi lazım. 2 çarpı 12, 24 birim kare. Temiz. Net, bunları bileceğiz. Geldik 11'e. Aynısını tekrarlıyoruz şimdi. Şekildeki ABC üçgeninin alanı 14 birim kare. Kimin? Üçgenin alanı. Dikdörtgenin alanı en çok nedir? Ne demiştik? Üçgenin içerisine çizilebilecek maksimum alanlı dikdörtgen üçgenin yarısıdır. Yani bunun alanı ne yapıyor? 7 birim kare yapıyor. Şimdi 12. sorudayız. Ha ben o zaman şu pratikleri bir devam edeyim söylemeye. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir tane şöyle kutu yapayım ben buraya. Bir tane daire yaptım. Bu dairenin içerisine çizebilecek maksimum alanlı dikdörtgen. Maksimum alan dikdörtgen karedir. O zaman burası kare olmalı. Peki bir yarım dairenin içerisine çizebilecek maksimum alanlı dikdörtgen derse o zaman da sanki şu mantığı yürütüyoruz. Şuradaki daireyi iki parçaya böldüm. Maksimum alanlı dikdörtgeni de içinde bulunduran şurayı iki parçaya böldüğümde tam ortadan bölecek. Yani simetrik. Yani burası A ise burası 2A'dır. Her zaman şunu şuraya yazayım. Burası 2A'dır. Yani biri diğerinin iki katıdır. Bu da maksimum alan. Devam ediyorum. Bir tane çeyrek daire çizdim şimdi. Bu çeyrek dairenin içerisine çizebilecek, şunu siyahla yapalım. Çeyrek dairenin içerisine çizebilecek maksimum alanı dikdörtgeni soruyor bana. Şimdi bu maksimum alan dikdörtgen. Aynı mantıkla bunu bir daha ortadan ikiye böldüm. Şunlar da iki parçaya eşit ayrıldı. O zaman bu sefer 2A'ydı. Neye döndü? A'ya A'ya, yani kareye döndü. Bu da maksimum alan karedir. Anlaştık? Bunlar bilinmesi lazım. Yarıçapı 4 birim olan çeyrek çemberin içine çizilen OABC dikdörtgenin alanı en çok kaç birim karedir? Yani bu bir çeyrek daire. Yarıçapı 4 birim. O zaman biz dedik ki ne dedik? Şurada bak söyledik. Çeyrek dairenin içerisine çizilebilecek maksimum alanlı dikdörtgen kare olur. Yani şunlar eşittir. Peki benden ne istiyor vatandaş? Alanını istiyor. Şimdi şu 4'ü nasıl kullanalım? Basit. Şuradan yarıçap birleştirirsem burası 4 gelir. Bu da bir kare. O zaman karenin kenarları 2 kök 2'ye 2 kök 2 yapmalı. O zaman alan ne geldi? 2 kök 2 çarpı 2 kök 2. Yani 8 birim kare yaptı diyebiliriz. Oldu. Kuralını bilirsen oldu. AYT biraz böyle. Bazı şeyleri böyle pratikten bilebilirsek işimize yarar. Ne diyor? Yarım dairenin içerisine çizilebilen maksimum alanının dikdörtgenin alanını soruyor. İşte bak şurada verdin hocam. Nerede? Tam burada verdin. O zaman ne olması lazım? 1'e 2 oranı olacak. Yani burası x ise burası 2x olacak. Ne vermiş? Yarıçapını 6 vermiş. Yarıçapını 6 verdiyse ne yapalım? Bak şimdi şöyle bir şey yapalım. Şunu şuradan birleştirdim. Bunlar eşit. O zaman bunlar da xx. Yani burası 6. O zaman burası 45 45. O zaman burası ne yaptı? Kök 2'ye böldüm. 3 kök 2'ye 3 kök 2 yaptı. O zaman bu da 3 kök 2 yaptı. O zaman alanımız bizim 3 kök 2 çarpı 6 kök 2'den 18'den 36 birim kare geldi. Ne yapabiliriz? Diyebiliriz. 14. İlk dersimizin son sorusu. Burada dersi tamamlayacağız. Bir sonraki derse bu 14. sorudan sonra 15. soruyla devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Mutlaka bu dersten sonra o dersi de izlemeyi unutmayın. Bir tane üçgen vermiş. Burası 90 derece. Orayı yapmayı unutmuşum. Bunun alanı en çok kaçtır? Hadi bunun da tüyosunu verelim. Keşke her şey böyle tüyolu olsa, değil mi? Belli başları böyle. Bir üçgenin içerisine çizilebilecek maksimum alanlı üçgen ne olmalıdır arkadaşlar? Max alan Eşkenar üçgen olmalıdır. Yani bu üçü birbirine eşit olmalıdır. O zaman ben biraz önce ikiye bölerek devam ettim ya. Şurada ortadakinde mesela yarım dairenin içerisine çizebilecek maksimum alan dikdörtgen dediğimde ne yaptım? Soldaki tam çemberi iki parçaya böldüm tam ortadan simetrik şekilde. O zaman aynısını burada da yaparsak, yani ben tam buradan simetrik bir şekilde ikiye bölersem o zaman şu parça ile şu parça da eşit olur. Şurası da 90 derece olur. Yani tam şu şekil çıkar karşınıza. Bir parçası yani. O zaman burası eşkenar üçgense şurası 30, şurası 60 olur. Değil mi? Şurası 30 derece olduğuna göre burası da 30 oldu. AB 12. Yani R'si çapı 12. O zaman ben buradan R'sini kaç bulurum? 6 bulurum. Yani yarıçapı. Şuradan şunu birleştirsem klasik bir çember sorusu. O zaman burası da 6'dır. Burası da 6'dır. Yarıçap olduğundan dolayı. Şimdi 30, 30, 60. Burası da 60. Burası 30 oldu. Şurayı kaldırdım. O zaman 90'ın karşısında 6 varsa 30'un karşısında kaç var? 3. 60'ın karşısında ne var? 3 kök 3. Benden ne istiyordu bu vatandaş? Bu üçgenin alanını. O zaman alan 3 kök 3 çarpı 9. Neresi 9? Şurası 9. Bölü 2. Yani ne yaptı güzel kardeşim? 27 kök 3 bölü 2 birim kare yaptı diyebiliriz. Ve böylece ilk dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizi burada tamamlıyoruz. Bir sonraki dersimiz hemen 15. soruyla devam edecek. Bu dersten sonra o dersi de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.